Bir yaratıcının olduğunu reddetmiyorlardı. Diyorlardı ki bizim bir yaratıcımız var. Müşrikler de bunu söylüyorlardı. Ama öldükten sonra dirilmeye inanmıyorlardı. Şimdi Peygamber Efendimiz yeryüzünde neden Mekke'ye indirilmiştir beyanatında çok fazla hikmet var. Hikmetlerden bir tanesini beyan edelim, o da şu. O tarihlerde yeryüzündeki bütün toplumların ekserisi ama büyük çoğunluğu, neredeyse tamamı öldükten sonra dirileceklerine inanan kavimlerdi. Çünkü gidiyorsunuz Kudüs'te Hristiyanlık, Yahudilik yayılmış. Dünyada zaten ateizm dediğiniz bir matematik o devirlerde çok etkin değildi. Dinini yaşamayan insanlar vardı, ayrı konu. Ama herkes ortaklaşa bir şekilde ölümden sonra bir hayatın olacağına, o hayatta da kendi inanış biçimlerinin kendini kurtaracağına inanıyorlardı. Niye? E, o dönemin bütün mezarlığını arkeologlar açtığı zaman görürler ki işte bu adam ayrı bir diyara gidiyor, atının yanına koyalım, atına binsin. Efendim malını mülkünü yanına koyalım denmiş. Eşyasını koymuşlar, şunu bunu koymuşlar. Niye? Öldükten sonra bir hayatın olduğuna hepsi inanıyorlar. Ama Arap kavminde, özellikle Mekke, Medine bu bölgelerde Araplar öldükten sonra dirileceklerine inanmıyorlar. Yani öyle bir diriliş matematiği yoktu onların üzerinde. Dolayısıyla Allah-u Zülcelal'in bu ayeti kerimesiyle beraber beyan edilmiş hakikatler dairesinde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öldükten sonra bir hesap var sözü onların en kabul etmediği sözlerden biriydi. Peki bu ayeti kerimede bir incelik daha. Hazreti Allah nahnu kelimesini buyuruyor, biz diyor, ben demiyor, biz diyor. Burada kelimemiz biz, bu aynı zamanda bizim emrimiz anlamına gelir ve görevlilerimizin varlığına delildir ki harfi nun zatın tecellisidir. Harfi ha tecelli perdelerinin var olduğuna, ikinci nun emri yerine getirecek olanların kendi kaderinde de kader, kendi kaderlerinin de kaderden olduğuna beyanattır. Yani Allah-u Zülcelal pek çok iş var ki onu, birçok iş var ki onu nahnu diyerek, biz diyerek onu birilerine yaptırdığını beyan etmiştir. Yani adam diyor ya vesile var mı? Ya ayette Allah-u Zülcelal diyor ki em nahnul halikun, yoksa yaratan biz miyiz? Yani nahnuyu bir yere çekemezsiniz. Bizdir bu. Başka bir anlama gelmiyor. <coughs> E, yaratıcı kim? Biz diyen Cenab-ı Hakk'ın kendisi biz olarak çoğul olarak ifade edilebilir mi? Haşa. Anlıyorsun ki yaratım aşamasında anne ve babadan tut da daha nicelerine kadar görevliler var. Kimileri dediler ki buradaki biz kelimesi Cenab-ı Hakk'ın kendisinin büyüklüğüne dairdir.
Böyle bir anlam çıkartamazsınız. Bu tam tersine Cenab-ı Hakk'ı dünyevi olarak düşünmektir. Yani adamların bir kısmı çıktı, müfessirlerden bazıları dediler ki ya işte bir başbakan konuşmaya çıktığı zaman o da biz diyor. Buradaki biz öyle bir bizdir. İyi de başbakan da biz derken aslında kendi başına yapmıyor ki yolu taşı onu bunu. Onun bir başkasına olan muhtaciyeti ve ekibinden bahsediyor. Cenab-ı Hak bir başkasına muhtaç olmadığı için böyle bir örnek veremezsiniz. Bu verdiğiniz örnek topyekün yanlıştır. Hakikat, tabii kötü niyet olduğu için söylemiyorum ama bir yanlıştır bu tefsirde. Hakikat Allah Azze Celle'nin görevlilerinin var olduğuna delildir bu. Vesilelerinin varlığına. İşaret ne? Kaderin hükmünde kabın içindeki her şey ona aittir. Neden? Her şeyi yaratmış olan odur da ondan.